Hepinize selamlar arkadaşlar. Bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Bekir'le birlikte PES vs atacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Bekir. Hoş geldin Bekir.
Hoş bulduk. Abicim Jim.
Şöyle bir kadrolara giriş yapıyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere bizim kadromuz. Birazcık kötü ama idare edeceğiz artık arkadaşlar. Ve rakibimizin kadrosu Fenerbahçe'nin kadrosu. Kim lan? Gasperini. Adamın hocası bile şekil yani. Evet arkadaşlar. Maçımız birazdan başlayacak. Arkadaşı biraz üzeceğiz ama olsun diyoruz. Bekir, üzülmeye hazırsın değil mi?
Hazırım kardeşim her zaman.
Maçımız başladı arkadaşlar. Şöyle koşumuzu yapıyoruz.
Ya bak ya, dakika bir gol bir mi?
Ve Ronaldo verdi pası, geçmedi.
Hayır.
Allah, yanlış tuşa bastım.
Foden. Foden.
Yanlış da bastım.
Foden. Arkadan Messi değil Mbappe.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Ya, Donnarumma ne yapıyor ya?
Ya.
Evet arkadaşlar.
Kylian Mbappe 4. dakikada Fenerbahçe öne geçiriyor derbide.
Abi ne yapar bizimkiler ya? Uy, baba çekti.
McTominay vurdu. Korner.
Abi Messi ne yapar ya?
McTominay aldı. Cole Palmer verdi Foden'a. Foden'a geçmedi top. Yamal. Yamal tekte oynadı Cole Palmer'a. Cole Palmer yeniden Yamal'a. Yamal gidiyor. Yamal gidiyor. <laughs>
Aynen, aynen.
Ronaldo. Ronaldo aldı.
Oo, penaltı!
Diktik gol. Tamam hadi Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ya Allah kahretsin, çok bastık la. Lan çok.
Ses yankı yapıyor bu arada.
Uy! Allah, pasa bak diyecektim, yanlış yere pas verdi salak ya. Ronaldo alamadık. Abi ben böyle nasıl atayım bunu?
Değil amına koyayım. Atamazsın. Zaten.
Vaa! Sonuç şimdi izleyeceksiniz sonucu. Uy, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hey.
La koç! Temiz müdahale abi. Messi alır mı, alamadı Messi.
Yok. Sonuç gol.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Bu nasıl oluyor ya?
Hadi.
Bana bir anlatın ya. Ya benim adam lan, Van Dijk benim adama kaymış.
Ya oğlum.
Lan ne yapıyorsun Messi? Abi bu Messi mala ya. Vallahi mal ya.
Messi ortaya. Cole Palmer.
Abi. Abi benim Messi mal.
Cole Palmer. Cole Palmer. Cole Palmer.
Abi adamdaki Messi'ye bak, bir de bendeki Messi'ye bak ya.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar.
<clears throat>
İnşallah ikinci yarıda maçı çevirmeyi düşünüyoruz. Bak oğlum bu.
Burada. Ne yapalım lan?
Oğlum bu niye kendi kendine çalım yapıyor la?
Hey! Offside.
Oğlum onu da atamadı ya. Abi işte FIFA'da olsaydı bu goldü ya.
Evet.
Bak FIFA'da abi yok. FIFA. Ben FIFA'ya alıştığım için burada yapamıyorum işte.
Nasıl aldı lan?
Oğlum mal mı bu? Ben oyuncuyu döndürüyorum, pas atıyorum ve dönmeden pas atıyor salak ya.
Messi!
Abi şuna bakar mısın? 5 oldu. Çok çok hızlı gittik ya.
Messi.
Bak abi bizim o oyuncu var ya, kim o son? Eskiden onlar yapabiliyordu, şimdi yapamıyor.
Aa,
Ah be, çok erken attık.
aa, çok iyi be. Lan!
O abi ne yapan sen?
Kim?
Sen adamın ayağını öldürmeye kayıyorsun oğlum.
Tabii oğlum.
Oğlum. Düzgün kay lan.
Oğlum ne ya? Topa kaymaya çalışıyorum.
Kayma oğlum topa. Allah Allah, çirkefleşme.
Allah Allah. Çirkefleşme diyor ya. Aa, salaksın lan. Önüm bomboş lan.
Aa penaltı. Vallahi penaltı.
Vallahi geldi.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Abi atamayacağım ya. Ronaldo! Ronaldo!
Hayır.
Bu dönecek abi. Hadi maç dönecek çocuklar, hadi.
Ah ah ah.
Ah yanlış yere çalım yaptık ya.
<clears throat>
Abi bas. Allah kahretsin.
Abi. Aynını göstereyim mi ben sana?
Göster lan.
Al aman.
Üf, Donnarumma. Kim lan bu? Koş oğlum. Abi bu faul işte bak. Bak.
Messi.
Kırmızı yok mu?
Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Kırmızılık mı?
Abi kırmızı kart ya bu.
Adamım var bir de, benim adamım var yani. Son adam olsa anlarım.
Ah yanlış yer. Palmer! Woo! Bu maç dönecek oğlum haydi. Yaslanma geriye.
Al o zaman.
Aynen. Donnarumma verdi pasını. Haydi Ronaldo indirdin.
Yo, geçmedi.
Adamsın Ronaldo.
Geçmedi ki.
Uy. Lan mal. Lamine Yamal mal mısın ya?
Hayır.
Kırmızı.
<laughs> Sarı.
Ya abi ben bir şey demek istemiyorum ya.
Bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Benim hem kartlarım yendi, hem oyuncularım yendi. Bir şey demek istemiyorum. Bu oyuncular bu baskı altında nasıl oynasın? Ölsün, gebersinler mi yani bu oyuncular? El! El! Penaltı yok mu ya?
Oyunda el yok. Oyunda el yok.
Ya abi el olsa penaltım işte, penaltım yendi abi. Böyle bir şey olamaz yani. Abi bak. Abi bak. Bak. Bak bu oyunda bir şey var bak bak.
Baktım. Baktım.
Penaltım yendi. Penaltım yendi. İşte bu.
Oo! Hey kırmızı. Kırmızı.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Kırmızı.
Biz bak.
Aa!
Bak bak. Arkadaşlar gördüğünüz üzere maç izlediniz.
<sighs>
Hakem onlardan yanaydı. Yine Fenerbahçelilerden yana. Bir şey demek istemiyorum.
Ya yürü git ya.
Yine hakem satın almışlar. 5-2 yenmiş olabilirler ama bir sonraki maçta ben alacağım.
Şutun yok kaleye. Kaleye şutun yok.
Ya sus lan, nasıl şutum yok? 5-2 yenmiş olabilir ama bir sonraki kapışmamızda ben alacağım zaten maçı. Ben Fener'de arkadaşımız bir kere de sevinsin istedim. Ben başka bir şey istemedim yani.
Tamam.
Tebrik ederim Bekir. Eline koluna sağlık.
Sağ ol, ben de seni tebrik Ben de.
Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Var mı demek istediğin bir şey Bekir?
Yok kardeşim, like atmayı unutmasınlar, bir de abone olsunlar.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.